E, yıllardır orada olmamıza rağmen, yurt dışında olmamıza rağmen ikinci sınıf e, olarak değerlendiriliyor. Yani arka planlarda okulların e, yuva kısmından, hani çocuk yuvasından çocukların geleceğe yönelik e, hayatları arka plandan planlanıyor. Ya bu çocuk işçi çocuğu, ileride de işçi olsun, bize çalışsın, bize amelelik yapsın. Kendi e, çocukları, doktorun çocuğu, öğretmenin çocuğunu arka plandan özel bir ilgi göstererekten onları o yanlara doğru yönlendiriyorlar. Yani işçi ailesinin çocukları işçi kalsın.
Evet.
Doktor olmasın, mühendis olmasın, milletvekili olmasın, şu olmasın, bu olmasın. Başımıza gelip şef olmasın yani. Gitsin işte bize amelelik yapsın. Avrupa'da şartlar böyle. Vatanımızın, memleketimizin kıymetini bilin desem belki bilemezsiniz. Anca bunu bizim gibi işte yurt dışından gelip e, özlemle toprağa basarak içimiz cız ediyor. E, yüreğimiz cız ediyor. Tüylerimiz kalkıyor, diken diken oluyor. Anca bunu yurt dışına çıkınca anlaşılır. E, ne, ne kadar e, desem de yalan gibi gelir. Yalnız ben yine de ona rağmen söylüyorum. Memleketimizin kıymetini bilelim. Vatanımızın kıymetini bilelim. Ezanımızın, bayrağımızın, birliğimizin, beraberliğimizin e, kesinlikle bunun kıymetini bilelim. Biz Türkiye olarak birlik ve beraberliğimiz kale gibi olursak bütün dünyaya ferman okuruz. Bütün İslam alemine. Şu dünyada gördüğümüz gibi İslam alemi perişan. Dünyada İslam aleminin kalesi Türkiye'dir. Ve bu da bizim birlik ve beraberliğimizden geçmektedir. Memleketin menfaati neyse o göz önünde bulundurulur. Bu şekilde hareket etmemiz gerekir. Ve vatandaşlarımızın, Türkiye'deki yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'deki sıkıntılar sanki başka yerde yokmuş gibi sakın düşünmesinler. Elbette her tarafta var. Kazancını helal yoldan kazanmak isteyen bedeni de görür, bereketini de görür. Helalinden kazanalım. Zaten kazancımızın helal olup olmadığını da nerelere harcadığımızı görürsek o zaman kazancımızın helal olup olmadığını anlarız.
E, yaptığım işleri, yaptığımız işleri e, vicdanen yapalım. Ya şef beni görmüyor, amirim beni görmüyor, yan gelim yatayım değil. E, Almanlar böyle kazandılar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanlar, biz Almanya'dan geliyoruz. Adamlar çalışmayı seviyor. Vatanı e, Almanya için çalışıyorlar. Yaşları dahi çalışıyor. Bizi zannediyorlar ki biz orada da böyle şekilde tatildeyiz zannediyorlar. Öyle değil. Bizim bu tatilimiz vatanımızı sevdiğimiz için, milletimizi sevdiğimiz için, toprak e, toprağımızı sevdiğimiz için e, burada vakit geçirmek istiyoruz. Bunu da lütfen bizden anlayışla karşılasınlar. Yanlış anlamasınlar. Ya, altımızdaki arabanın görüntüsünü e, fazla düşünmesinler. Ha bu Mercedes olsun, benim altımda Doğan olsun. İkisinin arasında fark yoktur. Ben burada yaşasaydım, Doğan sürseydim gene ayağını yerden kesiyordu. Ee, bu konuda gurbetçi vatandaşlarımıza kötü davranılmasın. Ee, biz böyle bekliyoruz. Yani en azından güler yüz olsun, esnafımız olsun, e, çarşı pazardaki esnaflar olsun, güler yüzlü davransınlar. Fiyatlarla oynamasınlar. Gurbetçilerimiz geldi diye e, balık avına çıkar gibi sezonluk e, gurbetçi avına çıkmasınlar. Bunun haramı helalı var, hesabı sorulacak. E, dünkü fiyat neyse bugünkü fiyat da aynı olması gerekiyor. Şimdi şu anda Almanya'ya gideyim desen ilk önce bir oturumun olacak. Vize problemlerinin olacak. İş bulma sıkıntısı var. Bir defa e, asgari ücretle bir taşeron firmayla bir firmaya girmek zorundasın. Orada kendini ispatlamak zorundasın. En az iki sene e, uzatmalı sözleşmeli e, uzatılarak sana sözleşmeli iş e, anlaşması sunuyorlar. Bunları aşman lazım. Bir de e, yabancı düşmanı olmayan e, firmaları bulman lazım. Yani kesinlikle Almanya adım bastım sokaklardan para süpüreyim. Yok öyle bir şey. Dünyanın hiçbir yerinde yok öyle bir şey. E, o yüzden alnın terinden, helalından nerede kazanıyorsanız o şekilde gideriniz de bereketli olur, kazandığınız da bereketli olur. Burada da aynı, orada da aynı. Burada lira kazanılıyor, lira harcanılıyor. Orada euro kazanılıyor, euro harcanılıyor. Yani buradaki maaş burada yeter, yerine göre yeter. Ee, herkes ayağını yorganına göre uzatırsa elbette ki yeter. Kesinlikle bir fark görmüyorum. Hatta biz orada e, on bir ay, bir ay tatil yapabilmemiz için e, tasarruf etmemiz gerekiyor. Buradaki insanımız her hafta sonu tatilde. Haftanın beş günü altı günü çalışılıyorsa her hafta sonu burada tatildeler.
E, bayram tatilleri, resmi tatiller her an her zaman burada tatildeler. Biz bu tatili geçirebilmek için on bir ay e, soğuk demiyoruz, sıcak demiyoruz, gece demiyoruz, gündüz demiyoruz. E, geri göre e, geceleri çok çalışıyoruz. Üç vardiya çalışıyoruz. Çoluğumuzu çocuğumuzu kendi kültürümüzün unutmasın. Eş ve dost akrabalarımızı unutmasın. Vatanımızın kıymetini bilsinler diye e, ailecek geliyoruz. Ailelerimizle geliyoruz. Çocuklarımız da ileride kendi kültürümüzü gurbette olmasına rağmen e, unutmasınlar diye bu şekilde senelik gelmeye çalışıyoruz. Teşekkür ederim. Memnun oldum.